Selam arkadaşlar. Bugün F C Mobile'de bugün F C Mobile'de Extra Time'dan en üstteki on iki binliği açacağız. Şu an ekranımı gö- herhalde görüyorsunuz. Açıyoruz arkadaşlar. Umarım iyi bir şey çıkar ve ne alabilirim? Bir dakika, kadroma bakacağım. Kadroma bakacağım. En iyi bana orta saha gerekiyor. Orta saha zaten çıkmadı gördüğünüz gibi. O zaman bir ne yapıştırsak? Hadi şunu alayım. Benim hatta Tony'yi alıyoruz arkadaşlar ve yeni futbolcumuz Tony, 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 Tony arkadaşlar. Tony, Tony, Tony. Arkadaşlar acaba on üç over olabileceğiz mi? on üç over, hadi on üç over, hadi on üç over. Ah be, olamadı. Bir diziliş bulmalıyız. Dört. Yani epey bir gereken bir şey bulamadım şu an. dört dört iki C M cam olmuyor burada da. Bana tam verin. Yani olmaz. Bye bye.